Life Ana Haber'den iyi akşamlar. Tarihler on bir Kasım Salı, ben Aleyna Sadık. Gündemde yer alan haberleri aktaracağım ama önce öne çıkan başlıklarımıza göz atalım.
Başkan Büyükkılıç'tan Yeşil Vatan sevdasıyla geleceğe nefes otuz beş fidan dikildi. Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan'da mavi ile yeşili buluşturuyor, geleceğe nefes oluyoruz. Büyükşehir Meclisi'nden Başkan Büyükkılıç'a su teşekkürü, Türkiye'nin en ucuz üçüncü suyu Kayseri'de. Başkan Büyükkılıç, D S İ Yeni Sanayi Katlı Kavşak Projesi'nde hummalı çalışmamız sürüyor. Hepsi ve daha fazlası Life Ana Haber'de.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek ile birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesinde düzenlenen on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında Bayramhacı'da gerçekleştirilen etkinlikte protokol üyeleri ve öğrencilerle birlikte fidan dikti. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Tarım ve Orman Bakanlığı ile Orman Genel Müdürlüğü koordinasyonunda gerçekleştirilen on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü etkinlikleri kapsamında Kocasinan İlçesi Bayramhacı Mahallesi Ağaçlandırma Tören Alanı'nda düzenlenen fidan dikim programına katıldı. Bu yıl Yeşil Vatan Seferberliği kapsamında Şahidimiz Toprak, İmzamız Fidan, Sevdamız Yeşil Vatan sloganı ile yürütülen seferberlik çerçevesinde gerçekleştirilen etkinlikte Bayramhacı'da otuz beş bin fidan toprakla buluşturuldu. Törende konuşan Başkan Büyükkılıç şunları ifade etti.
Bayramhacılı bölgesinin stratejik olarak seçilmiş olması da bizleri ayrıca keyiflendiriyor, sevindiriyor. Burada değerli muhtarımızın gayretli talepleriyle altyapı hizmetleri konusunda yapılan çalışmalarla da Bayramhacımızı hakikaten güzel bir noktaya eriştirdik.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek de Bayramhacı Mahallesi'nin güzelliğine dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı.
Biz bu vatanı çok seviyoruz. Toprağımıza aşığız. Canımızdan çok değer verdiğimiz topraklarımızın kendi halinde çorak bir şekilde durması da içimizi yakıyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan beyefendinin deyimiyle zümrüt yeşili topraklara ulaşmak için mücadele etmek durumundayız.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ise ağaçlandırma seferberliğinin kıymetli bir etkinlik olduğunu kaydederek bu alanda yapılan çalışmalarda emeği geçenlere teşekkür etti.
Ağaçlandırma ile ilgili, yeşille ilgili, yeşil dokunun artırılması ile ilgili söylenecek çok şeyler vardır. Yaz aylarında ciddi manada orman yangınlarıyla karşı karşıya gelip de çok ciddi manada yeşil alanımızı kaybettikten sonra yeni bir ağaçlandırma seferberliğinin, ağaç varlığımızın, yeşil varlığımızın artırılması kıymetli bir etkinlik. Bu alandaki yapılan ağaçlandırma çalışmaları Kayseri'de iki mavinin yanına yeşilin eklenmesi açısından da kıymetli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kayseri Valiliği'nin öncülüğünde düzenlenen Milli Ağaçlandırma Günü etkinliği kapsamında Kocasinan'ın saklı cenneti olarak nitelendirilen Bayramhacı bölgesinde ağaç dikme çalışmalarına katıldı. Daha yeşil bir Kayseri için yoğun gayret sarf ettiklerini belirten Başkan Çolak Bayraktar, on bir on bir Milli Ağaçlandırma Günü münasebetiyle Kocasinan'ın saklı cenneti olarak nitelendirdiğimiz Bayramhacı bölgesinde düzenlenen ağaçlandırma programında bir aradayız ifadelerini kullandı.
Ağaçlandırma ile ilgili, yeşille ilgili, yeşil dokunun artırılması ile ilgili söylenecek çok şeyler vardır. Kitaplar dolusu laflar edilebilir, kitaplar dolusu bilgiler aktarılabilir. Hele hele bu yaz, geçtiğimiz yaz aylarında ciddi manada orman yangınlarıyla karşı karşıya gelip de çok ciddi manada yeşil alanımızı kaybettikten sonra yeni bir ağaçlandırma seferberliğinin, ağaç varlığımızın, yeşil varlığımızın artırılması kıymetli bir etkinlik.
Konuşmaların ardından protokol üyeleri, öğrenci, öğretmen ve vatandaşlarla birlikte ağaçları toprakla buluşturmasıyla program sona erdi. Kayseri, Türkiye'de iş yerinde en ucuz su kullanan üçüncü, meskende ise dördüncü il olarak dikkat çekiyor. Kayseri Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin olağan genel kurul toplantısında bu başarı nedeniyle Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a ilçe belediye başkanları ve meclis üyelerinden teşekkür geldi. Başkan Büyükkılıç, Türkiye genelinde su tarifelerinde Kayseri'nin yirmi yedinci sırada olduğunu vurgulayarak şunları söyledi. Suyumuz iki yüz metreden çıkarılıyor, basılıyor ve şehrin dört bir yanına ulaştırılıyor. Yatırımdan yatırıma, hizmetten hizmete koşuyoruz. Kaskimizin değerli ekibini tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum.
Mesken su fiyat verileri kıyaslaması demiş. yirmi yedinci sıradayız. İş yerlerini açalım. Evet, orada da yirmi sekizinci sıradayız. Cenab-ı Allah'a şükrediyoruz böyle bir suyu lütfettiği. Erciyes'imizin tabii ki o güzelliğiyle. Ama iki yüz metreden çıkarılıyor, basılıyor, sonra dağıtılıyor. Borularımızın tamamına yakın neredeyse değiştirir hale geldi. Yatırımdan yatırıma, hizmetten hizmete koşuyor.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Kayseri'nin suyunun hem içilebilir hem de ekonomik olduğuna dikkat çekerek şunları söyledi.
Bizim Kayseri'nin suyu direkt içiliyor.
Kullanılan ve içilen su.
Kullanılan ve içilen bir su. Öyle değerlendirilmesi lazım. Yani hem ucuz hem içilebilen bir su.
Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin, Altı Mahallenin su sorununun çözüldüğünü ifade ederek KASKİ ekibine teşekkür etti.
Bünyan'da altı tane mahallemizin su sıkıntısı çekiyordu. Karakaya ve Yağmur Bey başta olmak üzere Tuzhisar'dan oraya komple hattı başladı, ihalesi yapıldı elhamdülillah. Altı tane köyümüz faydalanacak. Allah razı olsun.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hem uygun fiyatlı hem de kaliteli içme suyuyla vatandaşlarına hizmet vermeyi sürdürüyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi şehrin ulaşımını rahatlatacak önemli projelerden biri olan D S İ Yeni Sanayi Katlı Kavşak Projesi'nde çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yönetiminde Kayseri'nin geleceğine yönelik ulaşım yatırımları bir bir hayata geçerken iki yüz doksan beş milyon lira maliyetli bu dev projede hızla ilerliyor. Kentin batısındaki trafik yoğunluğunu azaltmak amacıyla hayata geçirilen proje sayesinde trafik ışıkları kaldırılarak kesintisiz bir ulaşım akışı sağlanacak. Böylece hem trafik güvenliği hem de sürüş konforu önemli ölçüde arttırılacak. Ekipler altyapı çalışmalarının yanı sıra katlı kavşağın temel çalışmalarını da titizlikle sürdürüyor. Başkan Büyükkılıç projenin kısa sürede tamamlanacağını belirterek Kayserimizi bu güzel ve gerekli kavşağımıza en kısa zamanda kavuşturacak, kentimizin batısındaki trafik yoğunluğunu azaltacağız, konforlu ve güvenli, düzenli bir ulaşım hedefliyoruz ifadelerini kullandı. Büyükşehir Belediyesi ayrıca sürücülere alternatif güzergahları kullanmaları ve trafik işaretlerine uymaları yönünde uyarılarda bulundu. Proje tamamlanıncaya kadar geçici trafik düzenlemelerinin devam edeceği bildirildi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi hayvancılıkla uğraşan şahıs ve işletmelere tahakkuk ettirecek su faturalarının yüzde ellisini ödeme uygulamasına iki bin yirmi altı yılında da devam edecek. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın başkanlığında başlayan Büyükşehir Belediyesi Kasım ayı meclis toplantısında doksan altı madde görüşülerek karara bağlandı. Kayseri'de hayvancılığı desteklemek amacıyla Tarım ve Orman Bakanlığı'nın TÜRKVET sisteminde hayvancılık yaptığına dair aktif işletme kaydı olan T C kimlik veya işletme numarası ile uyumlu su aboneliği bulunan şahısların yıllık üç bin ton su tüketim bedeline kadar yansıtılacak su faturalarının yüzde ellisinin otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihine kadar Kayseri Büyükşehir Belediyesi bütçesinden karşılanması talebi meclis üyelerince görüşüldü. Hayvancılıkla uğraşan üreticilere sunulan su faturasına yüzde elli destek projesi kapsamında iki bin yirmi beş yılında sunulan katkıya dair bilgiler veren Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Türkmen, yaklaşık bir yılda dokuz bin beş yüz elli dört aboneye on altı bin beş yüz yirmi dokuz bin T L'lik su faturası desteği sağladıklarını kaydetti. KASKİ Genel Müdürü Yavuz Çağan da projenin hayata geçtiği günden bu yana üreticilere sağlanan desteğin otuz sekiz milyon beş yüz bin lirayı bulduğunu söyledi. Başkan Büyükkılıç, Büyükşehir Belediyesi C H P Akkışla Meclis Üyesi Kasım Aydoğan, şap hastalığı ile ilgili yaşanan soruna çözüm üretme noktasında destek talebi üzerine şap hastalığı ve benzeri hayvan hastalıkları konusunda da üreticilere ilaç desteği verilebileceklerini belirterek ilaç konusunda yardımcı olalım, yeter ki üreten olsun. Üretene minnettarız ve hizmetkarız. Meclisimizden bu konuda bir tereddüt oluşmaz, destek çıkar dedi. Başkan Büyükkılıç mecliste alınan kararların hayırlı olması temennisinde bulundu.
Talas Belediyesi ara tatilde ilçe genelindeki okullara yönelik detaylı hijyen ve dezenfeksiyon çalışması başlattı. Talas genelindeki eğitim kurumlarının tatile girmesiyle birlikte kolları sıvayan Talas Belediyesi temizlik ekipleri, okulların kazan daireleri başta olmak üzere tuvaletler, lavabolar ve sınıflar ile koridorlarda dezenfekte ve hijyen çalışması gerçekleştiriyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın konuyla ilgili yaptığı kısa açıklamada, geleceğimiz olan yavrularımızın daha sağlıklı ve temiz ortamda eğitim almalarını sağlamak amacıyla pür dikkat çalışıyoruz. Bu anlayışla eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte okullara yaptığımız temizlik faaliyetlerine hiç ara vermeden devam ediyoruz. Şimdi de ara tatille birlikte yine temizlik başta olmak üzere hijyen, dezenfeksiyon ve haşere ilaçlama çalışmalarına başladık ifadelerini kullandı. Talas Belediyesi'nin kültür ve turizm alanındaki marka etkinliklerinden biri olan Antika Pazarı bu hafta sonu da ilçede nostalji rüzgarı estirdi. Mevlana Mahallesi Salı Pazarı'nda gerçekleşen organizasyon gerek vatandaşlardan gerek de şehir dışından gelen antika tutkunlarından yoğun ilgi gördü. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da hem pazarı gezdi hem de mezata katılarak alışveriş yaptı. Halı ve kilimlerden antika eşyalarına, tesbihlerden madeni paralara, koleksiyon değeri yüksek birçok esere kadar binlerce ürünün sergilendiği pazar, Talas'ı adeta açık hava müzesine dönüştürdü. Antikacılarla vatandaşları buluşturan etkinlik ilçenin turizm potansiyeline de katkı sağlıyor. Başkan Yalçın, antika pazarının Talas'ın kültürel hayatına kattığı değeri vurgulayarak birbirinden renkli parçaların ve değerli eşyaların yer aldığı antika pazarımızda düzenlenen müzayedede de tatlı rekabetlere sahne oldu. Tüm hemşehrilerime gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ediyor, keyifli alışverişler diliyorum. Bu organizasyon sadece bir pazar değil, aynı zamanda kültürel mirasımızı yaşatma, geçmişle gelecek arasında köprü kurma gayretimizin bir parçasıdır dedi. Sırada Kayseri için üç günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için üç günlük hava tahminleri şu şekilde. on iki Kasım Çarşamba günü sağanak yağışlı olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı on dokuz, en düşük sıcaklığı dört derece. on üç Kasım Perşembe günü kuvvetli sağanak yağışlı olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı on altı, en düşük sıcaklığı üç derece. on dört Kasım Cuma günü kuvvetli yağmurlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı on, en düşük sıcaklığı dört derece.
Life Ana Haber'in sonuna geldik. Yeni bir haber bülteninde yeni haberlerde görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.